Artık çevremizde olan bitenden böyle haberdar olmuyoruz.
Notice, notice, notice. Maria Bradford and Samuel Edwards are to be married.
Böyle de değil.
Gazete yazıyor.
İyi haberin var mı?
İki kişiyi kurşuna dizmişler, bir de banka soyulmuş.
Yok be.
Yıllardır düşen tirajlara bakılırsa gazeteler artık öncelikli haber kaynaklarımız olmaktan çıktı. Aramızda 3. sayfa haberleriyle dolu ana haber bültenlerini izleyen de kalmamıştır herhalde.
Köpek kaza tutanağı hazırlayan polisi ısırdı. Yetmezmiş gibi sahibi de gerginlik çıkardı.
Artık biz habere gitmiyoruz. Haber bize geliyor. Bilgisayarlardan, tabletlerden, akıllı telefonlardan her gün yüzlerce haber üstümüze boca ediliyor.
Bir son dakika haberi var sırada.
Peki bu bilgi bombardımanı arasında sahte haberlere de maruz kalıyor olabilir miyiz? Daha da kötüsü, bu haberlere inanıp çevremizle paylaşarak yanlış bilgilerin yayılmasına yardım ediyor olabilir miyiz?
Yalan söylüyorsunuz. Yalan, yalan.
En En unutulmayacak yalan.
Yalan.
Yalan söylüyor.
Yalan, yalan.
Belli yalan söylüyor. Ya bilmiyorsan yalan söyleme.
Hem yalan söyleyeceksin.
Yatıyorsun, kalkıyorsun, yalan söylüyorsun.
Hem yalan söylüyor, hem iftira atıyor.
Yalan söylemekle suçlayacaksın.
Çok ayıp ya. Yalan söyleme ya. Dürüst ol ya.
Amerika'da Trump'ın Kasım 2016'da başkan seçilmesiyle fake news yani yalan haber kavramı hayatımızın bir parçası haline geldi. Liberal Amerikan medyasına göre Trump'ın başkan seçilmesine sahte haberler yardımcı oldu. Trump, sahte haber silahını onlara geri çevirmekte gecikmedi.
Fake news, folks. Fake news.
What's your message today?
Typical New York Times fake stories.
Fake news. CNN, fake.
Kavramın kullanımı o kadar yaygınlaştı ki herkes her şeye yalan haber der oldu.
Fake news.
Falschmeldung.
Fake.
Her şey fake news dememiz aslında bir anlamda buradaki bilginin kategorize edilmesini zorlaştırmaya başladı. Neden zorlaştırmaya başladı? Çünkü baktığınızda aslında her şeyi fake news diye etiketliyoruz ama birisi işte mezenformasyon sonucu ortaya çıkmış oluyor. Başka bir tanesi dezenformasyon olmuş oluyor. Eğer biz fake news kavramı ile ilgili bir şey yapıyorsak onun gerçekten fake news olduğundan emin olmalıyız. Yani mezenformasyon mu, dezenformasyon mu, fake news mü yoksa işte şaka amacıyla üretilmiş olan bir başka içerik mi ya da bu bilgi düzensizliği içerisinde terminolojik olarak verebileceğimiz başka bir kavrama mı sahip o içerik? Bundan emin olmamız gerekiyor. Dolayısıyla her şeyi fake news demek ve her şeyi fake news olarak etiketlemek doğru değil.
Reuters Enstitüsü'nün 37 ülkede 2018 yılında yaptığı araştırmaya göre en fazla sahte habere maruz kaldığını söyleyen okurlar Türkiye'de.
Türkiye'de her iki internet kullanıcısından biri haftada en az bir kez uydurma haberle karşılaştığını söylüyor. Peki neden bu kadar fazla sahte habere maruz kalıyoruz?
Eğer enformasyon ekosistemi, yani bir ülkedeki medya hür değilse dezenformasyona çok açık. Dolayısıyla bir ülkedeki hani medyanın özgürlüğüyle o ülkenin ne kadar dijital medya üzerinden kutuplaştırılabileceği arasında direkt bir bağlantı var. Tabii Türkiye'de de yani en çok dezenformasyon, en çok sahte haberin olması istatistiğiyle Türkiye'deki hani medya özgürlükleri istatistiğini yan yana koyduğunuz vakit zaten size çok net bir fikir veriyor.
Sahte habere en fazla maruz kalan ülkeyiz. Ayrıca Açık Toplum Enstitüsü 2018 Medya Okuryazarlığı Endeksine göre 35 Avrupa ülkesi arasında Makedonya'nın ardından sahte habere karşı en az dirençli ülke konumundayız. Her iki raporda da Türkiye'deki kutuplaşmanın bu sonuçların ortaya çıkmasında rol oynamış olabileceğinin altı kalınca çiziliyor.
Kutuplaşmanın tanımıyla ilgili bir mesele var. Nedir kutuplaşmanın tanımı? Herhangi bir problemi muhakeme, o problemin kendi aktörleri, dinamikleri üzerinden muhakeme ederek bir kanaat oluşturmak değil, içinde bulunduğun kutbun pozisyonuna göre kategorik pozisyon almak ya da o kanaati oluşturmak. Özü itibaren tanımı bu. Türkiye'de de bizim tespitimize göre aşağı yukarı %64 insan herhangi bir siyasi ve toplumsal meseleyi tartışırken böyle bir kutuplaşma pozisyonundan düşünerek davranıyor. Sokağa baktığında herkesin dindarlara dair, Kürtlere dair, solculara dair, Alevilere dair ya da LGBT'yi bir bireye dair ötekileştirdiği, giderek yabancılaştığı ve hatta giderek lümpenleşmeyle beraber düşmanlaşmaya başlanmış bir ön yargılar zinciri var. Dolayısıyla bütün bu ne oluyor? Kendi akvaryumunuza kapanmayı gerektiriyor. Kendi akvaryumunuza kapandığınız zaman da öbür tarafa yüklediğiniz zanlara dair her türlü habere veya manipülasyona açık hale geliyorsunuz.
Kendi ekonomik, siyasi ya da sosyal kazanımları için sahte haber üreten ve yayan aktörler de tam olarak toplumların bu zaafından faydalanıyor.
Kişiler dezenformasyon yaparken bir ülkenin siyasal kültürünü, sosyal fay hatlarını, etnik, dini fay hatlarını çok iyi bilmek zorunda. Dezenformasyonu bir ülkede iyi yapan aktörler genellikle o ülkenin içerisinden yapıyorlar bunu. Siyasette biz şunu tartışıyoruz, dış aktörler, işte Rus dezenformasyonu falan. Öyle bir şey var. Fakat Rusya neden ABD'de bu işi becerebildi? Çünkü ABD taşrasının sosyolojisini çözebildi ve oradaki fay hatlarını çok net tetikleyebildiği için. Türkiye'nin fay hatları biraz daha zor ve çözmesi biraz daha vakit alan meseleler. Onun için mesela dış destekli dezenformasyon Türkiye'de var ama iç destekli dezenformasyon kadar etkide bulunamıyor. Dolayısıyla Türkiye'yi farklı yere oturtan bu.
Araştırmalar ayrıca dünya görüşümüzü destekleyen sahte haberlere inanmaya daha meyilli olduğumuzu gösteriyor. Yani bizi haklı çıkaran sahte haberlere gerçekliklerini çok da sorgulamadan inanmayı seçiyoruz.
İnsan sürekli olarak kendi fikirlerine yatırım halindedir. Yani aslında bir düşünceye inanıyorsanız o düşünceyi dile getirmeye, o düşünce için bir emek harcamaya, o düşüncenin yayılmasına katkı sağlamaya yani başladığınız zaman o düşünceye bir yatırımda bulunmuş oluyorsunuz. Yani sizin halihazırda yatırım yapmış olduğunuz düşünceyle karşıt bir düşünceyle karşılaştığınız zaman o karşı düşüncenin doğru olma ihtimali sizin yatırımlarınızın boşa gitme ihtimaline denk oluyor. Yani dolayısıyla burada bilişsel çelişki dediğimiz bir evreye ulaşıyoruz. Yani karşımızda bir şekilde bizim halihazırdaki düşünce, tutum ve davranışlarımıza uymayan bir fikir var. Eğer o doğruysa bizim yatırımımız boşa gidecek. Hatta eğer bunu kitleler önünde dile getirdiysek aptal konumuna düşmek gibi risklerimiz dahi var. Bir şekilde beni teyit eden haberler, benim hali hazırdaki düşüncemi teyit eden haberler, benim o güne kadar yapmış olduğum yatırımların doğru olduğunu, benim fikir ve davranış açısından tutarlı bir durumda bulunduğumun bilgisini veriyor bana. Ve bu bir insanın içerisinde bulunmak istediği rahatlık hali zaten.
Dünyada popülist siyasetçilerin yükselişi sürüyor. Din, dil, ırk, beden rengi ve cinsel yönelim üzerinden toplumsal kutuplaşmalar giderek derinleşiyor. Bitmek bilmeyen savaşlara yenileri ekleniyor. Sırf dünya görüşümüze uyduğu için inanmayı tercih ettiğimiz sahte haberlerin toplumsal hafızamızda acı ve utanç verici travmalara yol açabileceğini unutmayalım.
Adamı başından vurmalılar ki senin için ölsün yarınlar. Silahı elinden almalılar ki faili meçhuldür desinler. O teli kökünden yakmalılar ki senin için ölsün yarınlar. Kitabın içinde kalmalılar ki faili meçhuldür desinler.
President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele.